Merhabalar değerli takipçilerim. Bugün sizlerle birinci sınıf bir öğrenciye okuma yazmayı nasıl öğrettiğimi, nasıl bir süreçten geçtiğimizi videolarla görmüş olacaksınız, göstermiş olacağım. Şimdi biz daha önceden Ela öğrencimizle A sesini çalışmıştık. E, A ve L seslerini çalışmıştık. Tabii o zamanlar çok hevesli değildi. Şimdi yeni birinci sınıfa başlayacağı için şimdi biraz daha hevesli ve okuyabiliyor. Yani E, L ve A seslerini önceden vermiş olduk. Bu arada hangi yayını kullanıyorum? Model yayınlarını kullanıyorum. Model yayınları çok beğendiğim bir yayın. Harfleri öğretmede. Şöyle gördüğünüz gibi ilk başta A sesi nerede diye başlıyor. İşte A sesiyle başlayan varlıkları bulalım diyor. Ortada A sesi olanları bulalım vesaire. Bu şekilde gidiyor. Resimleri güzel. Burada Ela'nın yaptığı işte neler var? Ee, burada çalışmalarını görüyorsunuz. Gayet güzel. Birinci sınıf öğrencisine göre işte küçük A harfleri. Şimdi biz burada direkt okumaya başladık. Çünkü burayı geçmiştik. Bir tekrar amacıyla direkt okuyacağız. Ee, evet, Ela merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Evet, şimdi birlikte Ela ile okuyacağız. Hadi bakalım Ela. Hangi harfti bu?
E.
Evet.
E.
Evet, hangi harfti bu?
A.
Hayır, hangi harfti?
E.
Aferin.
E.
E. Şimdi e, bu iki sesi ayrı okuyacağız. E'yi okuduk, bitti. Bu hangi ses?
L.
L.
E.
Hangi harfti bu? A, değil mi?
Evet.
L, A, L, A.
A. L. A.
Birleşince ne oluyor? La, la.
Allah.
Evet, şimdi birlikte okuyalım.
A.
E, la.
E. La. E. La.
Evet, buradan devam edelim.
H.
Hayır, hangi harf bu? Rahatça söyleyebilirsin. Yanlış da söyleyeceksin. Çünkü sen daha birinci sınıfsın ve yeni okumaya geçtin. Yani yeni okumaya başlıyorsun. Geçtin sayılmaz. O yüzden tabii ki yanlışların olacak. Ben sana düzelteceğim, tamam mı?
Tamam.
Hangi harf bu?
E.
Hayır. Neydi?
A.
Evet, A. Küçük A harfimiz değil mi?
Evet.
A,
L.
A,
L. A.
birleştir.
Ağla.
Al,
L. Al.
al. Evet, burayı okuduk. Ela, al. Evet, şimdi buraya bakalım.
Hangi harfti bu?
E L A L A L
Aferin. E, L, A, L, A. Birleştirelim. La, La.
La E La E La
Neymiş bu? E, La. E, La. Evet.
L A
Evet. Birleşince ne olur? L, A, La.
L L
Neymiş?
L A
Evet. Ne, ne oluyor birleşince? La, la, la.
La La
Evet. Şimdi buradan devam edelim. L,
L L
E, L, E, L.
I L E L
Evet, şimdi hepsini birlikte okuyalım. La, L, La, L.
A L La E L E
Neymiş? Evet. L. Tamam, şuraya bakalım. Buraya bakalım. L.
E A H A L L L E L E A La E
Hayır, hangi harf bu? Heh. L, A, La, L, E, L. Neymiş? La, L. La, L.
La Le La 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 Le
Evet. Lale. Evet, buraya oku bakalım.
E aman A La
L, A,
L Al
Al. Şimdi birinci sınıf e, çocukları genelde bu şekilde e, zorlanarak okur tabii ki ve burada öğretmen ya da yanındaki kişi sürekli e, ipucu e, verip çocuğu okumasına motive edecek. Bir de şöyle bir şey var. Bu sene tabii ki müfredatta bir değişiklik oldu. E, eskiden elakin ile başlıyordu harfler. Şimdi anetil harfleri olacak. Tabii biz eski e, kaynaktan çalıştığımız için e, bu şekilde okuyoruz. Evet, devam edelim Ela. Evet.
A L A L Al
Evet. Birleştir. Harikasın. Al.
Al
Evet.
E L
L. A.
A L La La L La El La Ela M
L. Birleştir. La. La. E. La. E. La. Evet. Al Ela.
E aman A A L A.
Evet. Evet. A.
L.
Birleştir.
Al.
Al. Aferin. Al, Ela, al. Harika. Burayı da okuyalım.
Bir.
Evet.
L.
L, L, A.
A. L.
Birleştirelim.
U. A.
Birleştir. La.
La.
Aferin. L, E.
U. E.
Birleştir.
L.
L, La, L.
La. Le. La.
La, L.
Le. Lale.
Lale.
E.
Hayır, hangi harf bu?
A.
A,
L.
al.
A.
Bir, lale, al.
I. La. Le. Al.
Evet, çok güzel. Tabii ki e, birinci sınıflarda en önemli şey iki tane harfi bile bildiği zaman birleştirmesi çok önemli. Burada Ela tabii ki güzel birleştiriyor. E, daha çok yeni. E, bu çalışmaları yapa yapa daha güzel olacak. E, şimdilik videomuzu burada bırakıyoruz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.